Selamünaleyküm dostlar, nasılsınız?
Sağa dönün.
Umarım iyisinizdir. Evet, yollara devam, maceralara devam. Neredeyiz? Avusturya, Linç'teyiz.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Oo, aman, aman. Abi boş dorseyle retarder full çekmeyin sakın. Sonucunu gördünüz.
Sağa dönün.
Şu arabayı da sıkıştırdım. Geçmesin beni diye. Girelim hemen. Evet dostlar, yük almaya gidiyoruz. Linçe'den RT Lok firmasından yükümüzü alacağız. Şu an tam hatırlamıyorum yük bilgisini de.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Firmaya geldiğimizde paylaşacağım sizle yük bilgilerini. Nereden nereye olduğunu.
Sağa dönün.
Şu an bir Linçe'de olduğumu biliyorum. <laughs> Evet, yeşilimiz yandı. Dönüşümüzü yaptık.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Buradan da sağ, firmamız hemen ileride.
Sağa dönün.
Evet, DAF, Gülfem Zengin'in DAF aracı ile sezon finali videomuz şu anda sizlerin karşısında.
Sağa dönmeye hazırlanın. Sağa dönün.
Firmaya da geldik. Hiç bura pek firmaya da benzemiyor bu.
Yeni rota bulunuyor.
Bir dakika. Sağa dönün dedin abi. Bir ilerideki o zaman. Erkenden söyledi, kafamızı karıştırdı.
Sağa dönün. Sonunda vardık.
Evet, yük bilgilerini şu an bir köşeye koymuş olmam lazım. Videoyu editlerken bir köşeye koyarım ben. Evet, rampamız burada. Şöyle bir U dönüşü yapacağız. Ardından yanaşırız geri geri. Bayağıdır dar sokak videoları çekiyordum. Rampa yanaşmaları da yapmadığım için biraz paslanmış da olabilirim. Gerçi geçenki DAF videomda bayağı başarılıydım. İnişli bir rampa vardı. Oraya güzel bir yanaşma yaptık. Bakalım buraya nasıl yanaşacağız. Gerçi aracı hizasını yakın tutunca rahat bir şekilde yanaşılıyor. Evet. Yükümüz yüklensin.
Yola koyulalım.
Evet, yük yüklendi.
Viyana'ya doğru yola koyuluyoruz. Yollar bizi bekler. Şanzımanımızı yükledik dorseye.
Sola dönün.
Tam tonajını hatırlamadım şanzımanların toplam şeyini. Ama bir 10 tondan fazla galiba.
Sola dönmeye hazırlanın.
Evet.
Solda kalın ve sonra sola dönün.
Buradan sola döneceğiz. Çektik retarderi.
Sola dönün.
Retarder bile kurtarmadı yani.
Soldan devam edin.
Buradan da sola dönüyormuşuz. Evet, dediğim gibi Gülfem Zengin'in DAF aracıyla sezon finali yapıyoruz. Bu videom sezon finali videosu. Yeni aracım hazır durumda. Video çekimini bekliyor. Her şey hazır.
Soldan devam edin.
Güzel bir başlangıç daha yapacağız. Güzel yol videoları, uzun yol videoları. Bu arada Sıla yolu zamanında geliyor, yaklaşıyor. Güzel de bir her yaz yaptığımız gibi Sıla yolu, uzun yol video serileri de yapmayı düşünüyorum. Bu sefer bakalım İngiltere'den Türkiye'ye mi yolumuz olur, başka bir ülkeden mi olur, orasını bilemiyorum. O güzel bir Scania aracı var. Tam da sağımızda. RSC Transport. Neyse, sana yol verelim. Bu güzelliğe yol vermek yakışır. Sonradan sollarız zaten. Sıkıntı yok. Evet, soldan da DAF kaptırdı. Önümüze geçti hemen. Arkadan da bir araç girdi arkamıza. Ben de ne yapıyorum? Sizi tek tek solluyorum abi. Yoldaşlara selam. Uzun yola devam. Gerçi bizimkisi pek uzun yol sayılmaz. Neden? Avusturya içinde sürüyoruz. Ülkeler arası gitsek uzun yol sayılırdı.
Evet, aracımız 105 km hızlara ulaştı. Jet gidiyoruz. Jet. Şanzıman jeti. <laughs> Şanzımanlar seriymiş. 120'ye dayandı hızımız.
Soldan devam edin.
Soldan devam edeceğiz. Allah'tan dönüş yok. Gaz basmaya devam. Hızımızı aldık bir güzel. Kaptırdık gidiyoruz vallahi. Bu arada şu tabletten şeyi ayarlayacağım. Ayarını bulabilirsem yerlere çarpmadan etmeden. Bu 130'dan sonrasını gösteremiyor. Bunun bir ayarı vardı. Daha fazlasını gösteren. Onu ayarlayacağım da şöyle bakınıp duruyorum. Bulamadım. Aman çarpmayalım. Şöyle settings var şurada. Burada değil herhalde. Neyse ya. Geniş bir zamanda bakarım ben ona. Kapatalım orayı. Tamam. Allah çarptık. Neymiş? Yolda giderken telefon, tabletle uğraşmayacaksın. Özellikle hızlı gidiyorsan. Nelere yol açtığını gördük az önce. Bakın 150 basıyoruz şu an.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün.
Şey panelini açtım. Sağda görüyorsunuzdur. Dijital gösterge tablet 130'a kadarını gösteriyor.
Sağa dönün.
Ama oyunda 150 ile gidiyoruz. Şey de 150'ye kadarını gösteriyordu zaten. Tabletteki şu anki program. Gerçi bu tıra ayarlı bir şey mi onu da bilmiyorum. Arabalar için olan gösterge seti var mıydı? Varsa ona da ayarlarız. Çünkü 150'den daha hızlı da gidebiliyor araç bazen. 150'yi de göstermesi iyi olur.
Evet, jet gidiyoruz. Sollamaya çıktın ama ben de seni solluyorum kardeş. Evet. Geri geçecektim şeride de. Adamlar yavaş.
Sağdan devam edin.
Şu otobüsün önüne geçebiliriz. Sağdan da çıkacakmışız zaten. Retarderi yakalım biraz. Evet. Biraz retarder senfonisi yaptım sizlere. Viyana keşfedildi.
Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
Evet, Viyana'nın içine girdik dostlar.
Sağa dönün.
Sağdan çıkıyoruz. Şehir içlerine doğru girişimizi yapacağız. Evet. Geç bakalım sen. Bekliyorum. Evet, Wösendorf.
Sağa dönmeye hazırlanın.
Sentrum bölgesindeyiz. Bura sanayi bölgesi gibi bir şey.
Sağa dönün.
Organize sanayi bölgeleri olur ya. İstanbul'da çoktur mesela. Burada yakın taraflarımda var. Bayağı sanayi bölgesi.
Sola dönmeye hazırlanın.
Organize bir şekilde bir araya toplanmış
Sola dönün ve sonra sağa dönün.
şirketler var işte. Organize olması iyi oluyor sanayi bölgelerinin.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Çünkü tek darmadağın değil de tek bir yere toplanmış oluyor.
Sola dönün.
Evet, navigasyon karmaşası yaşadım biraz önce. Düzelttik rotamızı. Yakınız şirkete.
Sola dönmeye hazırlanın.
Varmak üzereyiz. Sağda grafiti çizmişler duvarı. Yazılarla süslemişler. Evet. Wiener Neudorf bölgesi.
Sola dönün.
Dönüyoruz sola. Stokes firmasına girişimizi yapacağız.
Sağa dönün.
Girelim bakalım.
Yolculuğumuz sona erdi.
Evet. Rampayı gördüm. Şöyle ilerleyelim. Düzleyelim. Tamamdır. Arkaya baka baka yanaşırız artık. Bakalım bu rampayı başarılı yanaşacağız mı?
Abi bayılıyorum rampa yanaşmalara ya. Bu iş benim işim. Bir de gerçek tırcı olabilsek var ya. Tadından yenmez. Bakalım hayırlısı. Bir yandan iyi, bir yandan kötü. Ne bileyim. Gurbet derdi var. Bir yandan da zevkli yani. Sürüşü güzel. Farklı ülkeler görüyorsun, ediyorsun. Farklı deneyimler, kültürleri görmek güzel oluyor. Aynı zamanda sevdiğin bir meslek. Tır kullanmak, sürmek falan. Topladık aracımızı, yanaştırdık. Evet dostlar, videomu izlediniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer maceralarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.